Örümcek. Lan her tarafta örümcek var.
Tamam, rahatta kal.
Furkan, sen benim tipimi gördün mü?
Benimkisi nasıl? Peki.
Furkan ne işime yarıyor?
Şş, ben video çekem. Sen de böyle komik şeyler yap. Biraz izlenek.
Furkan.
He.
Bir şuraya sağa tıklasana. Tüm her şey geliştiriliyor mu?
Hani? Bende bir değişiklik yok.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Sadece gece ve fırtınalar var orada. Ne oldu ki?
<laughs> Git git. Sürpriz var dışarıda sana. Ben hasar yedim.
Allah belanı. Bana bir şey olmadı ha.
<laughs> Ben hasar yedim.
Yemin. Abi.
Efendim?
Abi bir baksana abi.
Kimi aramıştın?
Abi yol soracağım abi.
Buyur.
Abi!
Buyur.
Ascent'e nereden gidiliyor? Ascent'e nereden gideceğim? Oradan. Ve geleyim abi.
Jet.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.
Bana bir daha vur, bir daha vur, bir boostla beni. Kardeşim JT. Vurma, yarım kalbim var.
En azından kaskımı aldım.
Karşı taraftan. Ben buraya gidiyorum.
Kün yok mu senin?
Bak. Var da
Pardon hocam.
Lan.
<laughs>
Beleş balta dur.
Gel yanıma.
Ha.
Q'yu bas dediğinde iki kere space'e bas. 3, 2, 1.
Adana, Adana, Adana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games map'indeyiz. Umarım ha, o.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mike. <laughs>
Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigara.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft. Ne yapıyoruz ki oğlum? Minecraft'ta survival oynuyoruz. Survival Games oynuyoruz biz. Mal. Aa! Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft...
Kamera nerede bu arada? Sağ duruyorsun.
Şu tarafta şu. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games... Ya bak yine <laughs> Survival Games dedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ananın.
2,000 years later.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Jet var ve Survival oynayacağız.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs>
Yanında değil bu arada.
Arkadaşlar sizin canınız sıkılmasın diye biz video dışı bir maden yapacağız 2 saniye. Evet arkadaşlar, birazcık maden yapıp çıktık. Oraları kestik. 4 stack Minecraft elması kastık.
Ama ben buradan çıkmaya çalışırken büyük ihtimal öleceğim. Furkan vallahi öleceğim, çıkamıyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Round one, fight.
Ve
Round two. Fight.
Orospu çocukları dur. Öldüm! Orospu çocukları. O, savaş. Çok iyisin.
Bang bang.
İşte bu dostum.
Bang bang.
Hey! Arkamda bir tane daha var galiba. Elmaslar gitti.
Bang bang.
Sana.
Ya çıksana adam değil. Ha şimdi at. <laughs>
<laughs> Ama vurdun ya. Direkt şey olarak benim de vurasım geliyor bro.
Ha?
Kusura bakma yani. Bunlar niye sana targetlanmıyor? Kuzen sen game mode'a mı geçtin? Yo.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol.
Hayırdır brother? Lan! Ne oluyor lan?
Misyon, afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol.
Saat kaç?
Kaçma la, gel buraya. Bu ne?
Şimdi gözlerini <laughs> kapat. Arkanı dön. Arkana bak.
Bu ne?
Benimkine dışına dokununca benim halle. <laughs>
Allah belanı.
F.
Gene niye burada doğdum kanka? Beni bir yanına tepelesene.
TP atmayı bilmiyorum.
Ha bana OP verdiydin değil mi lan?
Hep vardı da ben çekiyordum mal mal. <laughs>
<laughs> Hayır abi gerizekalı. Var ya. Ya.
Oğlum sen mal mısın?
Hayır. Bak iki oldu, oradan düşüyorum bak. Video oyun gibiyim şu an. Lan gerizekalı.
Mal ölmezdin ki.
O oyunu.
Nasıl ölmedin lan?
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.